Merhaba arkadaşlar, Çöp Adam Oyun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene bu oyunu oynayacağız. Hadi bakalım oynayalım. Buna oynaya basalım. Yükleniyor. Tamam. Oha, bu ne lan? Acil acil madenci hocam. Kılıççı. Gene kılıççı yollayalım. Acil çabuk çabuk çabuk. Siz yapamıyorsanız ben yaparım. Hemen yapayım. Hocam. Aa, bunlar burada bekliyor. Biz ordumuzu hazırlayıp savaşacağız yani. İyi tamam hocam. Yaparız onu. Çok kolay bir şey. Şunu da hemen yapayım. Şunu da yapayım hemen. Tamam. Bir tane şundan yolladık. Bir tane daha yolladık. Tamam. Çok güzel oluyor. Evet. Dur dur şu gitsin be. Tamam, şu madencileri bir şey yapalım bir. Lan niye vuruyorum? Şu madencileri ilk önce paramızı biriktirelim, sonra bir şeyler alalım. Bir tane de okçu alalım. Tamam. Acaba nasıl, ne kadar var? Oğlum çok varmış lan. Ordumu biriktirmem lazım. Acil ordumu biriktirmem lazım benim. Tamam. Bir tane de şundan yapalım. Oğlum benim ordum bayağı... Aa, geliyorlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. Arkadaşlar bu arada nane yediğimizin resmidir. Eyvah, öldük. Gerçekten öldük. Bence hiç ölmemiş gibi görünüyor olabilir. Ne yapacağız lan? Hadi ölsünler artık. Kazandık. Şimdi nasıl bir yükseltme yapalım ki önce?
Acaba nereleri yükseltsem ya? Tamam, son bir yükseltmem kaldı. Onu da şuna basayım gitsin ya. Hazıra basalım hemen. Oyna. Oy. Bu heykeli yıkmamız lazım. Tamam, bana da birazcık büyücüler lazım. Tamam. Olur bu iş. Tamam. Resmen çok güzel ilerliyoruz. Tamam. Şunu da hemen yapalım. Böyle çok güzel gidiliyor işte. Hazırlığımızı yapmamız lazım acilen. Çünkü adamlar bizi öldürebilir. Değil mi? Aha, herhalde başladı savaş. Bakayım. Yo, başlamamış. Adam bir tane kendine büyücü hazırlamış lan. Tamam. Hala şunları yapalım. Tamam, şöyle de koyduk işte. Bir tane de madenci yapalım. İşte. Bir tane de kılıççı yine. Hep de böyle devam edilir işte. Aynen öyle. Başladık mı? Yo, başlamamışız. Tamam, bir tane bundan. Oğlum hiç de okçuları şey yapmıyorum lan. Tamam, şu okçuya bir tane yapalım. Herhalde başladık savaşa.
Tamam. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. O büyücüler ne lan? Bizi kolay yeneceğini sanıyorlar. O ne lan? İyi, kolay aldık hepsini de. Heykeli de çok kolay yok ediyoruz resmen. Ne yapayım çağrıldıysa. Oy, bütün adamları eziyoruz, geçiyoruz. Buraya öyle bir baskın yolladım ki resmen. Oy. Oy, okçuları da öldürecekler. Bütün okçularımı gitti lan. Bütün okçularım gitti. Ulan sorarım onlara. Lan oğlum ne kadar büyücü var. Eyvah, o büyücüler hep bütün işimizi bitirir. Ne yapacağız lan biz? Eyvah, öldük ki biz çoktan. Hayır, kulem yok olacak. Maalesef kaybettik. Yapacak bir şey yok. O büyücüler yüzünden ya. O büyücünün yüzünden kaybettik. Yeniden başlata basacağım. Mecbur yani, mecbur. Allah Allah. Daha da çok ordu yapacağım. Daha da. Tamam, şunu yaptık. Biraz daha şey kasalım ya.
Tamam. Birazcık daha şöyle kasalım hemen. Çünkü hemen de nasıl da bitirdiler bizi. Tamam. Böyle güzel kasıyoruz işte. Çok güzel. Ordumu daha da büyük edeceğim. Ordumu çok daha büyük edeceğim ki hemen savaşabilelim. Ordumu o kadar büyük edeceğim ki. 6 ton ettim lan. Tamam. Hala madenciler. Bir tane de şundan yapalım. Bir tane de madenci yapalım. Olur. Oy, her şeyden de. Bir tane okçu, bir tane de kılıç. Bayağı güçlü yapıyoruz ordumuzu. Lan. Tamam. Herhalde bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bakayım. Oğlum lan 4 tane cadı var. Hala cadı geliyor. Ben hala savaşımı da büyük yaparım istersen.
Aha, vallahi savaşı başlattılar. Tamam, ilk olarak bunlar gitti. Şimdi de büyücüler geliyor. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum gene ordumuz daha da dağılıyor lan. Acilen seviyeye geçmemiz lazım. O cadıları öldürmemiz lazım. Öldürdük herhalde. Daha da okçu yapmam lazım. Ne oldu, pes ettiniz mi lan ha?
Attack.
Şimdi başladık. Bismillah. Oğlum cadı öyle yaşlanmış gibi de koşma hemen. Uyarı, düşman takviye çağrıldı. Oha! O ne lan? Nasıl hemen de çağırıyorsunuz ki? Oğlum öyle of olmasın diye. Of. Okçular da hep yardım edip duruyor. Güzel okçularım benim. Ne oluyor lan? Oraya çok güzel bir baskın yaptık resmen. Baksana. Hep de şey oluyor. Aha, geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Oy, bütün cadılar da öldü. Hay, aldık lan. Sonunda kazandık. Yes be. Tamam, şimdi yükseltmeleri ne yapsak acaba? Şuna bir yapalım yükseltme. Kafasını da yapalım. Oy, güzel oldu. Hazır, başla.
Ay bura of. İyi, bu sefer de cadı var. Çok güzel. Çok güzel bu oyun ya. Lan ha. Dur. Bir dakika, kafam çok karıştı. Heh. Tamam, hala maden kazmaya devam edelim. Tamam. Çok güzel ordum oluyor. Tamam, güzelce şeyleri yapıyoruz resmen. Aha, geliyorlar. Şaka. Tamam, öldüler ki çoktan. Oha. Bir tane de okçu yapayım. Tamam. Güzel oluyor. Çok güzel oluyor ordum. Ordum bayağı çok güzel oluyor. Aa, geliyorlar herhalde. Evet, oklar sıkılıyor. Oklar sıkılıyor. Değil mi? Oklar sıkılıyor. Aha, hemen de öldüler. Al. Oh. Gerçek ordu başladı asıl. Tamam.
Hemen. Evet, devam ediyoruz. Hemen okçuları çağırmam lazım ya. Baksanıza. Eyvah. Şimdi sıç. Ay, o kelimeyi söylemeyeceğim. O okçuları çağırmalarını istemiyorum.
Attack.
Aa, niye ben savaşı başlatmadım ki? Tamam, gidin hocam. Oraya gidin. Lan? Yok edin heykeli. Oh. Hayır, olmaz. Ah, tamam. Yok edelim hemen şurayı. Bir tane de savaşçı yollayalım hemen. Tamam, hemen yok oldu bir tanesi. Tamam. Hemen şu kuleyi yok etmemiz lazım acilen. Aa, acilen hemen o kuleyi yok edelim. İşte bu. Kule yok oldu. Tamam, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı tuşunu da açar mısınız arkadaşlar? Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.